Selamünaleyküm, hayırlı günler, merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz? Tamam. Şimdi Warmhaus kombinin başına geldik. Warmhaus, pardon, şofbenin başına geldik. Bu şofbeni nasıl kullanacağız? İşte onu anlatacağım. Biz bir tane fiş taktık. İsteyen buna 2 amper sigorta da takabilir. Fişi taktıktan sonra prize şu şekilde prizimi taktım. İlk yapacağım iş bu. Prizi taktık. Ya da sigorta varsa sigortayı böyle açacağım. Tamam mı? Sigortayı açtıktan sonra cihazın başına geldim. Çok kolay zaten. 4 tane tuşu var. Açma, kapama, reset, dereceyi ayarlama tuşu. Warmhaus şofben çok iyi bir şofben. Şimdi şurada artı eksi var. Eksiyle dereceyi azaltıyorum. Artıyla dereceyi yükseltiyorum. Ben kaç ayarladım? 43, 44 set ettim. Yani ne yaptım? Ayarladım. Bitti. Hepsi bu. Şimdi ne yapacağım? Şöyle çeşmeye geldim. Çeşmeye geldim. Çeşmeyi açtım. Cihazım çalışmaya başladı. Bu kadar. Çeşmeyi açtığım zaman çalışacak. Kapattığımda cihaz çalışmayacak. Baktım. İlk önce soğuk su gelir. Daha sonra kademe kademe su ne yapar? Set ettiğimiz değere ulaşır, ısınır. Şu an su ısınmaya başladı. Şimdi ben baktım, cihazın başına geldim. Cihazda bir şey gördüm, hata gördüm. E1, E2, E3, E4, E5, E6. Şuradan işte resete 5 saniye kadar bastım. 5 saniye kadar bastıktan sonra elimi çektim. Cihaz ne oldu? Resetledi. Eğer resetlemezse fişi çektim, bekledim, geri taktım. Bir sigortayı kapattım, geri açtım. Hepsi bu. Şofbenimizin kullanımı gayet basit. Teşekkür ederim.